Efendim siz çok özel bir insansınız ülkemizde.
Estağfurullah.
Neden? Çünkü siz polisliğin, güvenliğin, yani daha doğrusu güvenlik diyelim buna, hem analog döneminde, manuel döneminde hem de dijital döneminde, iki dönemde de kendinizi kanıtlamış mesleğin en önemli kişilerinden birisiniz. Şimdi bir dönem dedektiflik diyebilir miyiz ona? <clears throat> Dedektiflik
Tabii öyle değil. Yani insanların daha aslında öyle bir dedektif tabiri bizim ülkemizin resmi şeyinde yoktur ama algı o noktada daha kolay algılandığı için estağfurullah canım, öyle şey değil.
yok. Ama yakışıklılık, bu böyle bir şey, zeka filan.
Yani bir suçu araştırmak diyelim.
Evet.
Suçu araştırma noktasında işim.
Sonra da siber güvenlik.
Ya ilk 9 yılım İstanbul'da tabii 22 yaşta başladı benim kariyer hayatım emniyette, polis akademisinden sonra.
Emniyet.
Bir anlamda İstanbul Cinayet Bürosu'nda çalışmak bizim için, bizim kökenden gelen insanlar için çok büyük bir olaydır. Çünkü öyle bir gidip de İstanbul Cinayet Bürosu'nda <laughs> düşün, ilk ayımda orada işte bir efsaneyle karşılaştım hocamızın babasıyla ve o kaç defa onunla oturduk, o zaman ona bile nail olduk. Yani böyle bir gururumuz var rahmetliyle. Şimdi şöyle bir konu, benim ilk 9 senem gerçekten de bir manuel polislikte bir nasıl söyleyeyim, o dönem 90'lı yıllar, 80'li yılların sonları, 87'de başladım. 90'lı yılların işte 94-95'e kadar İstanbul'daki en çok cinayet patlamasının olduğu yıllarda geçti. Şu anki İstanbul'daki o zamanki cinayet sayılarıyla bugünü karşılaştırdığımızda, yani mesela başta bir şey söyleyeyim size. 88-89 yıllarında ya da 90'larda falan İstanbul'un nüfusu 6 milyon falan, 5-6 milyon civarında. Yılda 809 tane cinayet olurdu.
Şu anda.
Bakın şu anda 10, 16-17 milyon insan var. Şu anda da 300 tane oluyor.
Evet, evet.
Aradaki farka bakar mısınız?
Evet.
Yani o zamanlar 100 binde 8 tane falan düşüyordu cinayet oranı 100 bin kişiye. Şimdi 100 binde 1,5'larda falan bugünkü şartlarda. Yani şöyle değerlendireceksiniz.
Nasıl değerlendirelim bunu efendim?
Şimdi o günkü şartlarda İstanbul'un yapısı ve hayat çok farklı bir şeydi. Cinayet olaylarının tarzı da değişikti. Çünkü 7-24 bir kere eğlence hayatı vardı 80'li 90'lı yıllarda, hatırlarsınız. Mesela Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nin sağında ve solunda toplamda 2500 gece kulübü, pavyon, bar ve 7-24 yaşayan bir dünya vardı.
Ya.
Sadece orasından bahsediyorum. Farklı gettolar vardı, farklı hayatlar vardı.
Evet.
Bunlardan ortaya çıkan suç yapıları vardı. Tabii bu kadar süre içerisinde hani 100 binde 6'lar 7'lerden düşmesinin ancak açıklanabilecek konusu zaman içerisinde ekonomi, eğitim, eğitim dünyası, yapısı gibi bu tarz bu kök sebeplerdir bunlar. Bunların gelişmesiyle bu tabii ki aşağı çekildi. Yoksa biz New York'a falan yakındık yani İstanbul'un o oranlarıyla beraber tabii.
New York'un da bir 70'ler dönemi var galiba.
Tabii işte 70'ler dönemi, bravo. Yani 70'ler döneminde ondan da 18 mesela.
Oh.
100 binde 18'lerde. Şimdi New York kaç? Şu anda New York işte o Broken Windows ve benzeri konular önlemler olduktan Giuliani hikayelerinden sonra şimdi şiddet suçları 100 binde 3 müydü en son, öyle bir şeye falan düştü.
Giuliani'nin hikayesi.
Yani bakın 18'lerden. Washington DC'de 100 binde 45'ti Okan. 100 binde dünyada en çok cinayetin oransal olarak bir topluluğun içerisinde en çok olduğu noktaydı. Ama bugün hala değişmeyenler ne var ülkemizde? 90'lı yıllara baktığınızda en çok cinayet evet İstanbul'da oluyordu. Hala İstanbul'da oluyor ama oransal olarak o zamandan beri değişmeyen Türkiye'deki şehirler vardır. Oransallığı hep yüksektir. Mesela Sakarya böyledir, Kocaeli böyledir, Adana böyledir. Yani bunların cinayet oranlamaları İstanbul'la karşılaştırdığımızda daha yüksektir.
Neye bakarsınız efendim? Bir polis olarak neye bakarsınız?
Evet.
Hemen soruyorum. Genetiğe mi bakarsınız? Yani genetik yapıya mı? Yani mizacı da demek istiyorum biraz falan filan.
Suçu çözer.
Ya da hayır, cinayet oranı.
Niye insan neden belki insan neden öldürüyor diyerek.
Yani mesela Adanalı niye öldürür, Trabzonlu niye öldürür,
Ha, bravo, bravo. Tamam.
Ha.
Konyalı niye öldürür, İstanbul'u demeyelim artık, İstanbul'u yok.
Hadi demeyelim. Tabii İstanbul'da hepsi var zaten.
Ama peki Muşlu ya da işte Eskişehirli filan.
Şimdi
Yani genetiğe mi bakarsınız, kültürel yapıya mı bakarsınız? İkisine beraber mi?
ikisine beraber bakmak lazım. Çünkü cinayet dediğimiz konu bir insan davranışıdır.
Ya.
Yani şimdi cinayet tanımını eğer hukuki bir şeyle, wordingle baktığınızda cinayet sadece insanın insana karşı işleyebileceği bir davranıştır. Yoksa bir hayvan cinayet işlemez, öldürür ama onun adı cinayet değildir. Cinayet davranışı o yüzden insanlara ait olan bir konu. İleride yapay zeka da yapar, o ayrı mesele, onu tartıştık zaten. <laughs> Bu nedenle siz cinayete baktığınız zaman cinayet davranışına, o yüzden o yaşadığı toplumdaki kültürüne, oradaki ekonomiye, oradaki eğitim yapısına onlara beraber bakmak zorundasınız. O yüzden hatırlarsınız hocam, siz benim o ilk kitabıma yazmış olduğunuz sizin bir sözünüz vardı. Bir de bizim yine yazarlarımızdan Ahmet Ümit'in yazdı. O da hani bir insan bir toplumun kültürünü tahlil etmek için oradaki işlenen cinayetlerin yapısına bakan derdi. Hakikaten doğru. Çünkü orada siz o cinayeti gördüğünüz zaman o motivasyonu görüyorsunuz. Ne bileyim, aynı motivasyonu Almanya'da görmeyebilirsiniz. Mesela geçmişte kan davası. Şimdi kan davası olabilir bütün toplumlarda.
Namus cinayetleri tabii ki.
İşte mesela aynı namus cinayet yapısını diğerinde görmeyebilirsiniz. İşte atıyorum nedir işte Çocuğunu öldürdü, o da ona gidecek, aynı şekilde öldürecek gibi ya da berdel cinayetleri ve benzeri cinayetler. Oradaki topluma ait olan cinayetlerdir. O yıllarda silahla olan yapılan ateşli silahlarla yapılan cinayet olaylarında belirli bir az bir yapı varken bugün bakıyorsunuz ateşli silahlarla öldürme olayları patlamış vaziyette. Neden? Çünkü erişim arttı.
Kimse bilmiyor sayıyı.
Kimse hakikaten öyle yani gerçekten çok enteresan.
Hayır. Ne kadar silah var bilinmiyor.
Bilinmiyor.
Ruhsatlıyı da böyle bir şey.
Bir şekilde ruhsatlı hesap edersiniz ama ruhsatsız konusunda patladı.
Ruhsatsız silah. Ama ruhsatlılar olmuş
Efendim zaten
Ulaşmak
neredeyse 4 milyon.
Yani
konu
da çok kolay.
tabii tabii.
bir de bir yanlış anlama var galiba. Birisi birisine fenalık yapmaya karar verse gidip ruhsatlı silah mı alır canım?
Hayır tabii değil
Yani
Hayır tabii ki almaz.
ama yani yine silaha erişmek.
kim böyle bir plan içerisinde?
Zaten suçta kullanılan silahların %97'si, 96'sı ruhsatsız silah.
Ruhsatsız yani çok çok güzel bir şey.
Bir de ruhsatsız silaha ulaşmak artık çok kolay.
Çok kolay.
Telegram grupları var.
Hı.
Oraya yazıyorsunuz, ben şundan istiyorum diye. Buluşuyorsunuz, alıyorsunuz.
Geçen gün Bursa Adliyesi'nde biliyorsunuz çok kötü bir olay yaşandı maalesef.
Evet.
Evet.
Trajik bir olay. Yani işte gitti diğerlerini, öteki şeylerini öldürdü.
Evet.
Oradaki oğlunun
Tekerlekli sandalye.
Tekerlekli sandalyesini.
sandalye beraber. Mesela o oyuncak silahı alıp değiştirmiş.
Ha, tabii tabii öyle.
Şimdi işte az önce konuşuyorduk işte o Amerika'daki o milyarder miydi? O geçenlerde New York'ta tam göbeğinde bir çocuk, bir genç birisi tarafından, 19-20 yaşında genç birisi tarafından oradaki Amerika'nın en büyük sigorta kuruluşunun CEO'sunu kapının önünde öldürdü.
Evet, evet, evet. CEO'su, ha.
Tabanca ne çıktı? 3D yazıcıyla yapılmış bir tabanca çıktı. Ya çocuk onu evde 3D yazıcısıyla yapmış.
Bizde de kuru sıkıdan değil.
Kuru sıkıdan çevriliyor.
İşte kuru
<laughs>
Evet.
sıkıda şimdi bakın ateşli
Yani kuru sıkıdan.
Kuruskudan.
silahlar çok sıkıntılı bir taraf.
Ne güzel öğretiyoruz biraz, evet, kendimizi.
Evet.
Ya hayır ama şuna ateşli silah bu konuda kim artık diyorsak yani en büyük sıkıntı erişimin artmış olması.
<laughs> Toparlayalım kendimizi.
Bu erişim arttıysa siz o zaman ne anlıyorsunuz? Ha, demek ki arkaya o topluma göre bakıyorsunuz, diyorsunuz ki burada silah erişimi çok fazla. Demek ki burada bu göçler sebebiyle olabilir, başka yapılar nedeniyle olabilir falan yani.
Güvenlik açısından insanlar yani belki de silah Amerika'daki gibi. Ondan sonra belki gelir evime basar ya da bir hırsız gelir. Herkeste silah var.
Evet.
Arabada giderken kaza yaparım, birisi çıkar silah çeker diye
Evet, evet, evet. Yani
Peki.
korku oluyor.
hasılı bizim cinayetlerimiz evet anlarsınız. Yani onun geldiği yerden, onun eğitiminden, onun aile yapısına varıncaya kadar bu şekilde artık onu anlıyorsunuz. Bu 9 senem böyle geçti.
Peki.
Onları
Teşekkür ederim.
Cinayet.
bulamazsanız faili meçhul kalır.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi bugün programımızın özelliği tabii ki çok değerli misafirlerim.
Gitmek istemeyen, <laughs> gitmek istemeyen
Adli bilimlerde, hayır canım efendim,
Hocamız.
misafirler.
adli bilimler, polis ve de hukukçu. Yani siz de şimdi nerede bu başarılı insanlar, nereden gelmişler, nereye dönüşmüşler,
Hı hı.
gençliklerinde ne yapmışlar, şimdi ne yapıyorlar? Bu belki de meraklısı olacak meslek seçen gençler için, aileler için de çok önemli diye soruyorum. Siz de aslında hukuk okudunuz.
Evet.
Sonra savcı olarak görev yaptınız ve şimdi emekli oldunuz, istifa ettiniz.
Sonra evet. İstifa ettim. Evet, ben kendi isteğimle istifa ettim ve bir hukuk bürosu açıp avukatlığa geçtim.
Düzeltelim.
Evet.
Avukatlığa başladınız. Şimdi bu da bize aslında bu mesleklerin nasıl dönüşebildiğine
Doğru.
Tabii tabii kesinlikle.
Dönüşebilir, evet, evet.
göre de
Ortaya koyuyor.
Güzel bir şey.
Güzel bir örnek.
gösteriyor bugün. Sizin bu ruhsatsız silahlar taşıma konusunda bir beyanlarınız var efendim.
Şöyle şimdi, evet.
Katalog suçlar diyorsunuz.
Şimdi ruhsatsız silahlarla ilgili olarak şimdi demin de söylediğim gibi ruhsatsız silah bizim toplumumuzda silah çok uzun yıllardır erkek adam silah taşır, efendim beline silahını koyar vesaire gibi cümlelerle kesinlikle öyle bir türlü değiştiremediğimiz halen inanılmaz albenisi olan bu cümleler nedeniyle herkeste bir silah taşıma merakı var.
Folklorik.
Bize ilk sorulan soru hep şeydir Okan Bey. Nasıl taşıma ruhsatı alırım? Ne yapacaksın taşıma ruhsatını? Yani sanki böyle gerçekten silah taşımanı gerektirecek çok önemli bir tehlike altındasın da nasıl silah ruhsatı alırım? Almayı ver silah ruhsatı. Şimdi bizde 6136 sayılı yasa 13. maddesinde ruhsatsız silah taşımayı düzenler. Ve bu son zamanlarda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ruhsatsız silah taşımayla ilgili olarak bir uygulama getirdi ve bu uygulama neticesinde ruhsatsız silah taşıyan kişilerin hem silahlarına el konuldu hem de çok sayıda bu konuda tutuklama kararı verildi. Bu bir uygulama. Şimdi ben bu uygulamanın mutlaka kanuni bir düzenleme haline gelmesini istiyorum.
Katalog suçla bunu mu kastediyorsunuz?
Katalog suçumuz, evet. Şimdi tutuklama Ceza Muhakemesi Kanunu 100. maddesinde düzenlenir. Ve 100. maddesinde sayılan bazı suçlarda, hocalarım da bilirler, tutuklama sebebi varsayılır. Mesela insan öldürme, cinsel saldırı, uyuşturucu ticareti. Bunlar da ayrıca bir tutuklama sebebinin varlığı aranmaz, direkt bir tutuklama sebebinin varlığından söz edilir. Ve bu suçu işlediğine dair kuvvetli suç şüphesi de varsa kişi hakkında tutuklama kararı verilir. Benim naçizane tavsiyem, silahla, ateşli silahla bu kadar çok şiddet, cinayet, yaralama vakası varken kanun koyucunun 6136 sayılı yasanın 13 Taksim 1. maddesine katalog suç arasına eklemesi ve bu konuda uygulayıcı olan hakim savcının da elini rahatlatması gerekir. Şimdi şöyle bir algı var Okan Bey.
Evet.
Yani bazen görüntüyü görüyoruz. Öyle bir diyorlar ki nasıl serbest bıraktı bunu hakim? Ya hakim de onu serbest bırakmak istemiyor.
İstemiyor.
Hakim de vicdanen rahat değil ama hakim kanunla bağlı,
Neye dayanacak?
Evet.
Tabii.
savcı kanunla bağlı.
Evet.
Tamamen kendi vicdanına göre hareket edemez. Sonrasında sorumluluğu doğar.
Çok doğru, çok doğru.
Evet.
Sebepsiz tutuklamalardan dolayı.
Evet.
Şimdi öyle görüntüler çıkıyor ki sosyal medyada. İşte kadına şort giydi diye vurdu. Ya tamam, görüntü olarak bizi dehşete düşürüyor, doğru. Ama ceza kanunundaki karşılığı belli. Şimdi öyle olunca da tutuklanmadığında sosyal medyada tepki hep hakime, savcıya. Vay bunu bırakan
Şimdi şu çok yakındaki genç bir uyuşturucu müptelasının, neredeydi bu?
Manisa'da Taksim'e.
Manisa'da takside bir bıçakla.
Evet. Onu da müsaadenizle onu da anlatayım.
O bir felaket.
Lütfen efendim,
Felaket bir olay.
Şimdi şöyle,
o çok ilginç. Salı verildi diyor şimdi. Biz o olayı seyrediyoruz. Halbuki galiba durum başka türlü.
durum şöyle. Kişi polise durumu ihbar ediyor.
Hı.
Başsavcılığın yaptığı açıklamadan yola çıkarak söylüyorum bunları. Birebir dosyada mevcuttur bunlar. Kişi durumu ihbar ediyor. Müşteki olarak ifadesi alınıyor. Elinde bir sıyrık var.
Vücudunda bir şey yok mu?
Vücudunda bir şey yok. Vücuduna vurmasını eliyle engelliyor zaten
Vay vay vay
Engellemiş.
görüntüye fark ettiğinizde.
vay. Aferin, aferin.
Sanki ilk darbeyi aldı gibi geldi bana.
Vücudunda bir şey olmadığına dair bir rapor var.
Hı.
Sonrasında kişi yakalanıyor. Kişi yüksek ihtimalle suçlamayı kabul etmiyor. Savcılık makamı adli kontrole sevk ediyor. Ve diyor ki kolluğa, delilleri toplamaya devam edin. Olay gerçekleştikten 12 gün sonra savcının önüne geliyor kamera kaydı.
Niye?
Çünkü bazen delile ulaşmak, o kamera kaydı, o kaydı oradan alabilmek zaman alır.
Canım efendim, müşteki peki şikayetçi müştekinin taksisindeki kamera değil mi bu?
Personel yoktur. Evet.
Evet evet, onu bile.
Müştekinin taksisinde müşteki niye veremiyor bunu?
Şöyle şimdi bunu alıp da birden buraya hani ben bu kaydı aldım, buyurun siz de bakın şeklinde olmuyor.
Müzekkere yazacak bilmem ne ona.
Değil tabii ki.
Yani müzekkereden ziyade o cihazdan alıp onu savcılık
O tabii ki bir süreç var.
Usulüne uygun bilmem ne.
makamına sunmak bir süreci gerektirir.
Rapor.
Evet.
Şimdi aynen öyle.
Rapor yazacak bilmem ne yazacak edecek.
Şimdi bunun CD çözümleme tutanağı olacak vesaire.
Tabii.
Evet.
Şimdi bu 12 günün sonunda savcılık makamı bu delili görünce bu sefer ne yapıyor?
Tamam.
Diyor ki tamamdır. Ben tutuklamaya sevk ediyorum diyor, tutuklanıyor. Şimdi sadece ben buradaki olayda tabii ki baktığınız zaman görüntüler çok dehşet verici ama yargılama makamının elinde bu görüntü yok ki.
Yok. Yok.
Müştekinin beyanından bahsediyoruz. Bugün sadece sonra öğreniyoruz.
Ve biz bunu kaç gün sonra öğreniyoruz. Yani dün olmadı bu.
Evet, şimdi sosyal medyada feveran kopuyor tabii.
Evet. Ha. Tabii, tabii haklı olarak.
Yani şimdi müştekinin sadece somut olay özelinde salı verildi.
Yazılan çünkü salı verildi de.
Oysa ki adli kontrol altına alındı.
Şimdi müştekinin beyanına bakarak salt müşteki beyanıyla kişilerin hürriyetini bağlayıcı güvenlik tedbirlerine başvurmamız mümkün değil. Ne dedik programın başında? Tutuklama tedbiri için kuvvetli suç şüphesi aranır. Yani bir kişinin eylemi gerçekleştiğine dair kuvvetli şüphe gerekir.
Canım efendim, son dakikalarımız ama şunu da ayrı tutalım mı?
Hı hı.
Özellikle buradaki duyarlılığımız açısından. Kadın cinayetlerinde.
Evet.
Şimdi bu anne eşinden gidiyor ya da yakininden şikayetle ya da kendisini rahatsız eden adamla ilgili şikayet olarak. Gidiyor geliyor şikayette bulunuyor, gidiyor geliyor şikayette bulunuyor. Diyor ki beni öldürecek.
Doğru.
Sonunda öldürüyor.
Evet.
Şimdi bu da ayrı bir yaramız değil mi? Bir yandan bu kanunen elimizi kolumuzu bağlayan bir şeyler var ama bu da ayrı bir konu değil mi?
Çok önemli. Evet. Çok önemli. Ama bu konunun Okan Bey, yani uygulamayla önüne geçmek. Düşünün, tüm Türkiye'de sizce kaç tane kadın adliyeye başvuruyordur eşim beni öldürecek diye günde? Benim afaki bir tahminim, hayır ona gitmeyeceğim.
Ve kaç kaç yanlış şikayet mi vardır?
Hepsini doğru kabul ettiğimizde, yani hepsinin başına bir kolluk dikmemiz mümkün mü?
Mümkün değil.
Ne yazık ki bu durum böyle. Bununla baş etmenin yargılamaya, adli mekanizmaya gelmeden önce bir şekilde baş etmek için çare alamalıyız.
Peki ya beş defa psikiyatrik muayene olmuş ve de ilaç verilen
Ya da
Evet.
adamın, genç adamın aynı gün içerisinde iki tane 19 yaşında kızı
Yaşında.
ah canım
da öldürmesi
Evet.
efendim, ah
nedir?
Ya
canım efendim.
Yani
O psikiyatrik bir vakka o.
Evet.
Onu salmışlar.
almışlar.
Evet.
İşte o daha da
Ama peki o zaman son sözleri alayım efendim.
çok doğru.
Acaba bizim caydırıcı cezalarımız mı yok? Tek cümleyle söylemek istersen.
yani bir kere
Ya şimdi bunu hani var ya bütün bu filmlerde filan da görüyoruz. Yani kimse Amerika'da yargılanmak istemiyor. Çünkü bunlar çok caydırıcı oluyor. Hani mafya, Güney Amerika mafyası filan filan hikayeleri.
evet, evet, istemiyor. Kendi hapishanesini istiyor.
Herkes kendi ülkesini istiyor.
Tabii.
Evet.
Peki nedir bu?
Şimdi burada bir kere önce uyuşturucunun çok büyük şeyi var, katkısı var şiddet üzerine. Madde kullanımı giderek yükseliyor.
Evet.
Önleme faaliyetleri yetmiyor.
Sentetik madde değil mi?
Yani madde kullanımını önleme yetmiyor. Madde hele bazı ülkelerde esrarı serbest bıraktılar diyerekten işte esrar ottur, zararı yoktur. Yılların maalesef şeyini çekiyoruz. Çok ciddi zararı var.
Hı.
Bir kere yani bu uyuşturucu suç bağlantısı değişik şekillerde ortadan kalkmalı, bu bir. İkincisi cezaevinden çıkan insanlara Sosyal desteğimiz yok gibi bir şey.
Doğru.
Hmm.
Cezaevinden çıkıyor, işi yok mesela veyahut da karısıyla ilgili mahallede dedikodu var.
Aynı dünyaya geri dönüyor. Bravo. Evet, aynen.
Yani orada neredeyse gün be gün bu insanların yakinen takip edilip destek olunup işi bulunması, nasılsın iyi misin denmesi filan lazım. Yani sosyal desteği çok düşük ülkenin. 15 defa gittik dediler. Kadın 5 tane çocuğunu yangında öldü, kadının öldü.
Evet.
İstediğin kadar git.
Evet.
Sen o kadını orada devamlı sürdürülebilir bir destek yok. Yani gidiyor, yardım ediyor ama devamı gelmiyor. Yani oraya sen elektrikli soba koydun diyerekten bir işe yaramaz işte, ne oldu? Böyle yandılar ya da neyse işte. Maalesef önleme diye bir şeyimiz yok henüz, öyle bir konsept yok. Suç iş oluşmadan.
Sizce efendim?
Caydırıcılık şu noktada önemli. Bizim özellikle infaz kanunu dediğimiz infaz kanununda sık değişiklikler oluyor ve belli suçlarda belli oranda indirimler oluyor. Bunun önüne geçip bu infaz kanunu daha
İyi haller.
Ya kravat taktım, iyi hale girdim.
uygulanabilir hale getirmemiz lazım. Evet, yani ama şimdi bunu hep söylüyorum, aynen öyle.
Kabaca söylersek.
Kravat taktım, tıraş oldum vesaire. Bunlar TCK 62'de belirtilen pişmanım diyor.
Pişmanım diyor, pişmanım diyor. Evet.
Sonrasında 5 sene ceza alıyor, hiç yatmadan çıkıyor gibi algılar var. Bu noktalarda ben kanuni düzenlemeler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Türk Ceza Kanunu'ndaki ceza miktarları aslında çok az miktarlar ya da caydırıcı olmayan ceza miktarları değil. Sadece infaz kanunundaki bazı düzenlemeler nedeniyle toplumda şöyle bir algı oluşuyor. Diyor ki ne oldu? 5 sene ceza aldı, hiç cezaevine girmeden çıktı. Gerçekten de böyle durumlar söz konusu. Bunun önüne geçmek için kanuni düzenlemeler yapmamız lazım. Ve henüz yargılama makamlarının kolluğun önüne gitmeden kadına ve çocuğa karşı şiddet problemini bizim çözmemiz lazım. Çünkü oraya geldikten sonra artık ölen ölmüş, giden gitmiş. Cezalandırma kısmındayız. Mesele onları kurtarabilmek. Kurtarabilmenin tek yolu da eğitim. Başka bir yolumuz gerçekten yok.
Teşekkür ederim.
Yani şöyle bir dakika bir cümle söyleyeyim.
Buyursun abi.
Mükerrer suçluluk çok yüksek.
Çok. Ha.
Dünyada yüksek ama bizde daha da yüksek.
Evet, çok fazla.
Hmm.
Ona çok katılıyorum hocam, kesinlikle.
Evet, evet.
Evet, yani bir kere suç işleyenin yeniden suç işleme
Kesinlikle.
Cezaevi bir okul gibi oluyor onlara.
ihtimali. Evet, yeniden.
Ya.
Yeni suçlar öğreniyorlar, yeni suçlularla tanışıyorlar.
Ya.
Tabii, tabii.
Çıkıyor tekrar.
Yani onu halledemediğimiz sürece suçların çok büyük bir kısmını az insan işliyor.
Evet.
Evet.
Buyurun efendim.
Ben iki şey söyleyebilirim. Zaten hocalarımız da belli konuda bahsetti ama benim altını çizmek istediğim birinci konu, suçla mücadele etmek tek başına yeterli değil. Suçu önleyeceksin. Yani iki kavramı beraber ortaya koyacaksınız.
Hı hı.
Çünkü o yüzden bakın şu anda bile adını her yerde suçla mücadele olarak belirtirsiniz.
Hı hı.
Suçla mücadele zaten bir şey olmuştur.
Tabii.
Onunla mücadele edersin. Oysa hani öngörücü, proaktif olmak, şuna buna ihtiyacımız var.
Proaktif olmak lazım diyecek. Proaktif.
Bütün bu konuştuklarımız hangi suç çeşidi olursa olsun muhakkak önleme noktasını da bu konuda kolluk ya da devlet birimleri şunlar bunlar bu konuda bir konu yapmalı. Bu bir. İkincisi de inandığım bir konu vardır ki Özellikle şiddet konuları, şiddet suçlarında zero tolerans denilen sıfır tolerans.
Evet. Evet. Çok.
Yani hep böyle çok uçuk bir örnek belki ama hep o örneği veririm. İşte affedersiniz, bir belediye otobüsünde lütfen yanlış forçuluk yapan insanı geleceğin sapık katili olarak görebileceğinizi düşünerek ona gerekli, yoksa ya en fazla küfredelim gönderelim değil.
Tabii tabii tabii.
Yok. Evet.
O insan bir gün sana çünkü
Çok önemli.
Kesin.
almadığı zaman o tepkiyi daha sonrasında karşımızda sapık bir katil olarak karşımıza çıkıyor.
Adam maçta açık saçık küfredene ceza yazıyor.